Beraberlik şansı. Ali Akman topun gerisinde. İki golü var bu sezon. Biri kupada, biri ligde. Ali Akman'da gözler. Beraberlik şansı. Dakika altı oldu. Kaleci Mustafa Burak dikkatli. Ali Akman geldi topun üzerine. Ali Akman bir bir. Penaltıdan eşitliği buluyor Keçiörengücü. Dakika altı. Ali Akman'ın penaltı golü. Skor bir bir. altı dakika iki gol. Keçiörengücü taraftarı golü böyle kutluyor. Köşeyi tahmin etti ama uzandı. Burak dokunamadı topa. Ali Akman'ın penaltısı skor eşitledi bir bir.